RuLingGame'den şöyle Minecraft Survival Games oynuyoruz arkadaşlar ve Chernobyl 2015 haritasındayız. Çok efsane bir map arkadaşlar, cidden şu an hatta birazcık duygusal oldum yani, duygulandım. Bayağı bir eski map'tir arkadaşlar kendisi. Bunda bayağı bir video çektim. Uzun zamandan beri de çekmiyordum. Şu an tekrardan oynayacağım yani, cidden mutlu oldum arkadaşlar. İnşallah da doğru rotama giderim. Tam da hatırlayamıyorum. Bakalım ne olacak yani. Bu da ilk denemem arkadaşlar. İlk sene videoyu beğenirseniz de beni çok mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. Ve evet, doğru rotaya doğru gidiyoruz arkadaşlar. Hiç ortaya koşmadım. Direkt buradaki tier 1'ları almak istedim. Odadaki tüm Türk arkadaşlar da buradan selam söylüyorum. Hepiniz adamın dibisiniz gençler. Hepinizi seviyorum. Oltayı da hemen şuraya alalım. Tamamdır. Durumumuz şu an gerçekten de iyi diyebiliriz arkadaşlar. Burada da tier 2 vardı ve evet, şu an neredeyse hani çoğu şeyi hatırladım arkadaşlar. Ben burada falan 10.000 aboneye özel video mu çekmiştim? Aynen, 10.000 aboneye özel falan burada video çekmiştik yani Facebook'taki moderatörlerle. Cidden efsane günlerdi arkadaşlar. O günler aklıma geldi. Hop, tamamdır. Şurada da bir tane daha tier 2 olacak. Fakat arkamızda bir arkadaş var, onu kesersek çok daha güzel olur diye düşünüyorum arkadaşlar. Ve evet, ölecek, hatta belki Katniss bile gelir. Abi sen vursana ona, sen vur ona lütfen, sen vur ona. Evet, tamamdır. O vurmadı ama öldü arkadaşlar yine de. Hemen tier 2 almaya gitmemiz lazım. Bu adamı da kestiğimiz çok iyi oldu çünkü şurada falan da tier 2 vardı. Onu da alırdı adam yani. Burası da cidden güzel bir rota. Bu Chernobyl 2015 miydi 2014 müydü hatırlayamıyorum ama 2015 sanırsam arkadaşlar yani. Ve bunun filmi falan da var arkadaşlar. İzlemek isteyen arkadaşlar izleyebilir yani, ben izlemiştim. Güzel bir korku filmi yani, korku gerilim arkadaşlar. Baya güzel bir film, izlemek isteyenler dediğim gibi izleyebilirler. Ben bayağı eskiden izlemiştim yani. Kaç tane demirimiz var bizim? Hiç yokmuş lan. 2 tane falan var sanıyordum, hiç yokmuş arkadaşlar. Neyse, neredeyse iron set olduk sayılır. Chestplate'imiz yok. Dediğim gibi de videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Beğenirseniz beni çok mutlu etmiş olursunuz. Şu gereksiz şeyleri hemen şuraya atalım diyecektim ki bot kalsın abi. Evet, tamamdır. Durumumuz şu an dediğim gibi fena değil abi. İnşallah hacker yoktur. Solo S'de zaten çok fazla hacker olmuyor. Hani bu arada sorular geliyor. Neden MCS'de çekiyorsun? İşte o server seni banladı, seni istemiyor gibi şeyler duyuyorum arkadaşlar. MCSG'yi ben de çok sevmiyorum. Hani MCSG'de çok fazla beni sevmiyor arkadaşlar. Peki buna rağmen neden MCSG'ye çekiyorum? Çünkü Badlion'a girdiğimde target olayı oluyor. MCSG'de hani solo SC'ye girince otomatik disguise olduğu için target sıkıntısı olmuyor. Badlion evet güzel, kaliteli bir server, adaletli bir server arkadaşlar. Fakat hani Badlion'un sıkıntısı da maalesef target olayı yani. Hani bir video çekeyim diyorum. Emin olun çok aşırı target diyorum ve target'tan dolayı da hani video çıkmıyor, kötü oluyor falan. O yüzden MCS'de çekiyorum yani, başka alternatif server olmadığı için yani, hani zorunluluktan bir nevi, yoksa çekmem arkadaşlar biliyorsunuz. Eğer Badlion'da disguise olsaydı ki ben eklenecek diye biliyordum, bana eklenecek eklenecek diyorlar, eklenmiyor arkadaşlar. Badlion'da disguise eklenseydi yani hani şu an Badlion'da çekiyor olurduk. Bana diyorlardı işte en son yarı yıl tatilinden sonra falan eklenecek en geç falan diye, hani moderatörlerle falan konuştuğumda, ama maalesef eklemediler arkadaşlar. Ben de artık değiştirdim yani. Ama hani Badlion'da cidden güzel kaliteli bir server. Fakat maalesef dediğim gibi disguise neden eklemiyorlarsa eklemiyorlar abi.
Burada tier 2 vardı arkadaşlar. Neredeydi? Ha, tam oradaydı. Vallahi bakın hala bazı şeyleri tam olarak hatırlayamıyorum. Orada da bir tane daha tier 2 vardı ve bugünün diğer videosu büyük ihtimalle Egg Wars olacak arkadaşlar. Daha çekmedim ama onu da birazdan çekmeyi düşünüyorum. Yani o videoyu da izlemeyi unutmayın. İnşallah o da güzel bir video olur. Daha çekmeden videonun duyurusunu da yapıyoruz bakalım. Evet, şuralara doğru bir adam gitmişti. O adam nerelere gitti bilmiyorum arkadaşlar. Ve cidden hani bu güzel bir map açıkçası arkadaşlar. Sevdiğim bir map ama hani birazcık fazla büyük denebilir. Birazcık büyük olmasa sıkıntı olabilir arkadaşlar. Uzun sürebilir yani. Çünkü eğer adamlar saklanırsa falan, böyle uzak yerlerde dolaşırsam ve iki kişilik kalınca deathmatch başladığı için birazcık uzun sürebilir arkadaşlar oyun ama sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Bir tane demirimiz var. Evet. Bakalım ne olacak, birazdan da ortaya doğru gideriz. Iron Chestplate bulamadık, o sıkıntı oldu da. Buralarda bir adam vardı abi, o adam nereye gitti cidden hani çok merak ediyorum arkadaşlar. Oltaya ihtiyacımız yok zaten, oltamızda var arkadaşlar. Baya neyse, ortaya doğru gidelim biz o zaman. Orada bak adamı gördüm, tamam. Adam buradaki tier 1'ları falan hiç almamış ya. İlginç, tam olarak map'i bilmiyorum. Hatta iki tane adam ismi gördüm. Diğeri de sol ileride arkadaşlar. Onu da kesmeye gideriz inşallah da keseriz. Arkadaşlar bu adam hiç F5'e basmıyor galiba. <laughs> Evet, F5'e bana çok fazla basıyorum diye şikayet edenler var. Harbiden ben çok fazla basıyorum ama F5'e basmanın yararları arkadaşlar. Yani F5'e basmazsanız bu adam gibi arkalanabilirsiniz. Adam bildiğin 2 saat <laughs> takip ettim, adam beni görmedi. Şimdi o adama nasıl ulaşacağız? O da ayrı bir mesele. Şu taraftan dolanalım bakalım. İnşallah doğru tarafa gideriz. Hani ben çok fazla F5 yapıyorum. Onu cidden fark ettim. Hani olduk olmadık Crazy Craft'ta bile böyle böyle F5 yapıyorum arkadaşlar. Bu benim için bir alışkanlık oldu yani. F5'i mouse'tan yaptığım için kolay geliyor. Yani hemen elimin altında öyle tık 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 alışkanlık oldu. Kusura bakmayın, hani kontrol edemiyorum. İslam şu an yapıyorum yani. Bilinçli olmuyor. Harbiden birazcık ben de abartıyorum. Bu adam da beni görmeyecek. Diyecektim ki bu adam görür herhalde artık abi benim. Görmezse yok artık derim ya. Abi görmezse yok artık derim. Bu adam buraya nasıl çıktı diyecektim. Kardeşim adam atladı ve ben de yukarı çıktım. Evet, ben de adamı vurayım derken bir mucize oldu. Ben de yukarı çıktım. Aşağı atladım arkadaşlar. Bu adamı keselim yani. İnşallah keser. Şöyle blok hit yapacağız tabii ki de. Buralarda yani dar alanlarda ve evet kestik arkadaşlar. Güzel. Deathmatch başlıyor mu? Daha deathmatch başlamıyor. Kaç kişi kalmış? 4 kişi kalmış. 2 kişi daha önce başlayacak. Yalnız adam harbiden iyi direndi yani. Helal olsun. Güzel taktik yaptı. Bir tane Golden Apple çıkmış. Ben olsam adamın yerinde Golden Apple'ı yerdim yani. Öyle dalardım. Belki Golden Apple ise cidden beni kesebilirdi arkadaşlar yani. Çünkü yaktı falan. Benim az canım kaldı. Veya kesemezdi ama ben de ölürdüm. O adam da ölürdü yani. Çünkü yapmıştı arkadaşlar. Golden Apple ise de birazcık daha geç ölürdü. Neyse, gidip kendimize bir demir sword yapalım. Demir sword ne yalnız? Iron sword veya demir kılıç yapalım arkadaşlar. Bugün de bir konudan bahsedemedim. Neden aklıma bahsedecek bir konu gelmedi açıkçası. Hani sizler yorumlara yazarsanız dediğim gibi sevinirim arkadaşlar. Hiç dediğim gibi konu aklımda yok şu sıralar. Abi bu adam bana hacker gibi geldi arkadaşlar ya. Bence bu adam hacker arkadaşlar, ne diyorsunuz? Hani bana cidden tam bir hacker tipi var. Cidden tam bir hacker tipi var arkadaşlar. Abi bu adam hacker abi. Arkadaşlar bence bu adam hacker. O çok aşırı ön yargılı konuştum şu an. Ben de farkındayım ama bana göre bu adam hacker arkadaşlar ya.
Çünkü tipi çok hacker'a benziyor. Koşucu da hacker'a benziyor. Kendine bu kadar güvenmesi de her şeye hacker'a benziyor arkadaşlar. Bu adamı bilmiyorum. Hack mi değil mi bilmiyorum ama inşallah hack değildir arkadaşlar. Fakat bir adam böyle koşmaz herhalde benim üstüme doğru ya. Şu an farkındayım. Acayip hani böyle deliler gibi konuşuyorum. Ön yargılı konuşuyorum ama evet, hacker değildi galiba ya. Anlayamadım arkadaşlar. Hack, ya ben büyük ihtimalle çok ön yargılı karşıladım, evet. Hani hack denebilecek kesin bir pozisyon yoktu. Adam sırf üstüme koşuyor diye hacker dedim, kusura bakmayın. Hack olabilirdi de olmayabilirdi, tam olarak hani anlayamadık çünkü adamdan kapışmaya girmedim abi, ok spam yaptım bildiğin ki ok spam yapmam mantıklıydı yani, adamın durumu benden iyiydi arkadaşlar. Diamond Sword'u falan vardı. Evet, birazcık da açıkçası hacktir diye korktum yani, çünkü hack olsaydı bir kılıç vs'ye girseydim beni öldürebilirdi. Oyunun sesini de bu arada almıyorum, kulaklığı takmadım. İnşallah size iyi geliyordur arkadaşlar. Ve deathmatch başlıyor. Evet, kazandık sanırsam oyunu. Yani ilk denemede oyunu kazandık arkadaşlar. Golden Apple'ı yemek zorunda kaldım. Aslında yemeseydim de olurdu çünkü adam ondan sonra bana hiç uğramadım. Bakalım Deathmatch'teki rakibimizin durumu nasılmış, onu da göreceğiz. Kısa ve öz bir oyun oldu ya. Harbiden kısa ve öz bir oyun oldu arkadaşlar. Bu arada şunu söyleyeyim. Benim bu oynadığım hesaplar arkadaşlar benim hesabım değil. İzleyicilerimden aldığım hesaplar. Yani mesela Ahmet buradaki hesap. Ahmet'e de buradan çok teşekkür ederim kendisine. O yüzden hani başka serverlarda veya MCS'de görürseniz ben olmayabilirim. Başkası olabilir. Hesabın kendi gerçek sahibi olabilir arkadaşlar. Onu da kesinlikle söyleyeyim. Mesela Hypixel'de görürseniz falan o hesabın kendisidir arkadaşlar. Kendi sahibidir yani. Veya MCS'de görürseniz yine kendisinin olabilir. Ben sadece Solo SG'ye video çekmek için günde bir kere falan giriyorum yani. Ondan sonra hiç girmiyorum. Şu adamı da kesersek çok güzel olur arkadaşlar. Buna da bir ok spam yapmak istiyorum açıkçası. Çünkü bayağı bir okum var biliyorsunuz. Bunu da ok spamla kesersek güzel olabilir. Adam da harbiden iyi vuruyor yalnız. Evet, dikkat etmek lazım arkadaşlar. Adam iyi vuruyor. Gaza geldi arkadaşlar adam. Adam gaza geldi ve oyunun sesini alamayınca cidden etkileniyorsunuz. Onu da söyleyeyim. Oyunun sesini alamayınca cidden etkilenebiliyorsunuz ve Katniss GG arkadaşlar. Evet. Kolay bir oyun oldu gibi ya. Evet, hızlı ve kolay bir oyun oldu arkadaşlar. Pek bir konudan bahsetmedim. O yüzden garip bir oyun oldu. Konulardan bahsetmemi istediğiniz konular varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Beni teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz yorumlarda kalmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.